Çölün kavurucu rüzgarları arasında tütsü kokularının göğe yükseldiği bir diyar vardı. O diyarın adı Seba. Hükümdarı ise güzelliğiyle, zekasıyla ve kudretiyle dillerden düşmeyen Seba Kraliçesi Belkıs. Seba, bugünkü Yemen ve Habeşistan topraklarında hüküm süren zengin bir krallıktı. Baharat yollarının kalbinde yer alır, altın, mühür, değerli taşlar ve tütsü ticaretiyle dünyanın en gözde ülkelerinden biri sayılırdı. Geniş saraylar, altın sütunlar, mermer, avlular ama Seba'yı asıl güçlü kılan o tahta oturan kadındı. Melike Belkıs sadece güzelliğiyle değil aklıyla da hükmediyordu. Halkı ona hayrandı, ülkesinde bolluk hakimdi. Ancak bir eksik vardı. O ve halkı güneşe tapıyordu. Her sabah doğan ışığa secde eder, batarken karanlıkta birlikte sessizliğe gömülürlerdi. Oysa gökyüzünde güneşten daha yüce bir güç onları izliyordu. Bir gün uzak diyarlarda hüküm süren bir peygamberin adı Seba sarayına kadar ulaştı. Adı Hazreti Süleyman'dı. İnsanlara, cinlere, hayvanlara ve rüzgara hükmeden bir kral. Adaletiyle, bilgeliğiyle nam salmış bir peygamberdi. Ama bu haber Seba'ya tesadüfen ulaşmadı. Bir kuş, Hüdhüd adındaki ibibik Hazreti Süleyman'ın ordusundayken Seba'yı keşfetmişti. Hazreti Süleyman ordusunu denetlerken Hüdhüd'ü göremedi. Gecikirsen bana açık bir delil göstermedikçe onu cezalandırırım dedi. Derken Hüdhüd çıka geldi ve şöyle dedi. Senin hükmün altında olmayan bir kavim buldum. Onlara bir kadın hükmediyor. Kendisine her şeyden bolca verilmiş. Muhteşem bir tahtı var. Ama o kavim güneşe secde ediyor. Bu sözler Hazreti Süleyman'ın ilgisini çekti. Ne öfke gösterdi ne de küçümseme. Gerçeği öğrenmeden hüküm vermeyecekti. Ve Hüdhüd'e şöyle dedi. Benim bu mektubumu götür, onlara bırak, sonra bekle. Ne cevap vereceklerine bir bak. Mektupta Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye başlıyordu. Ve içinde yalnızca şu yazılıydı. Bana karşı kibirlenmeyin. Teslimiyet gösterip huzuruma gelin. Belkıs mektubu eline aldığında ciddiyetini hemen anladı. Sarayının büyük salonunu topladı, ileri gelenlerini çağırdı. Ey ileri gelenler dedi. Bana çok önemli bir mektup bırakıldı. Bu Hazreti Süleyman'dandır ve bana karşı üstünlük taslamayın. Teslim olarak bana gelin diyor. Danışmanları hemen savaşmayı önerdi. Biz güçlü bir kavimiz, ordularımız hazır dediler. Ama Belkıs'ın aklı kılıçtan keskin çalışırdı. Savaşın sonunda ne ganimet ne zafer kalırdı. Krallar bir memlekete girdiler mi orayı harap ederler dedi. Ben onlara bir hediye göndereyim, bakalım nasıl karşılık verecek dedi. Ve öyle de yaptı. Altınlarla, mücevherlerle dolu bir kervan hazırladı. Develer yüklerle yola çıktı. Elçiler Hazreti Süleyman'ın sarayına vardığında hediyeleri takdim ettiler. Ama Hazreti Süleyman onları küçümsedi. Allah'ın bana verdiği sizin verdiğinizden daha hayırlıdır dedi. Elçilerinize dönün. Eğer inat ederseniz öyle bir orduyla geliriz ki karşı koyamazsınız dedi. Bu cevap Seba sarayında yankılandı. Belkıs, Hazreti Süleyman'ın sıradan bir kral olmadığını anlamıştı. O gösterişe değil, hakikate değer veriyordu.
Bu yüzden barışla gitmeye karar verdi. Kervanlar yeniden yola çıktı. Bu kez hediyeler değil, teslimiyet taşıyorlardı. Belkıs kalbindeki merakla Kudüs'e doğru ilerledi. Bu sırada Hazreti Süleyman onun tahtını huzuruna getirmek istedi. Onun tahtını kim bana getirebilir diye sordu. Cinlerden biri, sen yerinden kalkmadan getiririm dedi. Ama kitaptan bir ilim verilmiş olan bir bilge, gözünü açıp kapamadan onu getiririm dedi. Ve taht Hazreti Süleyman'ın huzurunda belirdi. Hazreti Süleyman baktı. Bu Rabbimin bir lütfudur dedi. Bakalım şükredecek miyim yoksa nankörlük edenlerden mi olacağım? Sonra tahta ufak değişiklikler yaptı. Onun tahtını değiştirin, bakalım tanıyacak mı dedi. Belkıs Kudüs'e geldiğinde sarayın görkemi karşısında büyülendi. Hazreti Süleyman ona sordu. Senin tahtın da böyle miydi? Belkıs şaşkın ama bilge bir ifadeyle sanki o dedi. Zaten bize daha önce bilgi verilmişti. Biz teslim olmuştuk. Ve sonra Hazreti Süleyman onu billurdan yapılmış bir köşke yönlendirdi. Zemin o kadar berraktı ki Belkıs onu su sandı. Eteğini toplayarak yürümeye kalktı. Hazreti Süleyman tebessüm etti. O billurdan düzeltilmiş bir zemindir dedi. İşte o anda Belkıs'ın kalbindeki perde aralandı. Gözlerinin önünde sadece bir saray değil bir hakikat duruyordu. Dünya ihtişamının ardında gerçek kudreti fark etti. Ve dudaklarında şu sözler döküldü. Rabbim, ben kendime zulmetmişim. Hazreti Süleyman'la birlikte alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum dedi. Belkıs Seba tahtında otururken bir melikeydi ama Kudüs'te Hazreti Süleyman'ın huzurunda bir mümine oldu. Altınla hükmeden bir kadından hakikatle hükmeden bir kalbe dönüştü. Ve böylece Seba kraliçesinin kıssası insanlığın tarihine akılla, zarafetle ve teslimiyetle yazıldı. Bir kadının kalbinde bir ümmetin imanına uzanan yolun adı oldu. Seba kraliçesi, ışığa yürüyen kadın. Ben Yasin Ensari. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.